Better when I'm with you.
Arkadaşlar herkese yeni videodan merhabalar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber lig savaşlarında mükemmel şeyler yapacağız. Ve arkadaşlar çok yakın zamanda bir çekiliş duyurusu var bu arada, haberiniz olsun. İki kişiye Dragon Pass alacağım. Ama ne zaman yaparım bilmiyorum ama böyle bir çekiliş aklımda var yani 100-200 abone olursam. 100 değil de 500 yapacağım böyle bir çekiliş arkadaşlar. Neyse, bu bölümde lig kasma ve taktiklerini göstereceğim arkadaşlar. Ligi kasarken win almayı göstereceğim şimdi sizlere bugün. İşte gördüğünüz gibi nasıl ön win alabilir hakkında bir taktikli videosu olacak. Zaten bugün bayağı bir uzun bir video olabilir bu. Şimdi arkadaşlar ilk başta en güçsüz ejderhanız her zaman ilk olsun ki ilk saldırıyı siz yaparsanız yenme ihtimaliniz daha da çok artacaktır. Ve ejderhalarınıza özel skill olan ejderhalarınızı güçlendirmeye, upgrade'lemeye özen gösterin arkadaşlar. Bu ejderhaları upgrade ederseniz her türlü kazanırsınız arkadaşlar. Seviyelerinizin 40-45 ile arasında mesela şöyle söyleyebilirim yani bu şekilde güçlendirirseniz gayet iyi bir şekilde kupa kasarsınız ve iyi ödüller alırsınız. Tövbe ya. Evet arkadaşlar, ikinci taktiğim, bazen bu oyunda yıldız basma etkinlikleri oluyor. Hero olsun, bilmem ne olsun falan filan olsun. İşte onları halledin abi. Mesela ne yapabilirsiniz diye düşünün, ben söyleyeyim. Hero etkinliklerini arkadaşlar öncelikle kazanın ki yıldız basabilirsiniz. Ben arkadaşlar bu oyunu aktif oynayan bir insan değilim. Artık zaten para yatıracağım hani. Çünkü artık hani üşeniyorum kasmaya, ne yalan söyleyeyim. Çünkü ben büyüdüm arkadaşlar ve benim sorumluluklarım var. Yani her gün bu oyunu oynayıp deli gibi küçüklüğüm gibi kasamam 2-3 sene öncesi gibi. İnsan büyüdüğü zaman biliyorsunuz sorumlulukları değişiyor. Neyse ben size diğer taktikleri de göstereceğim arkadaşlar şimdi. Yıldız basma etkinliklerinden yıldız basın, bu birinci taktiğim. Birinci taktiğimiz güçsüz ejderhanız burada olacak. İkinci taktiğimiz de yıldız basma etkinliklerinden yıldız basın ve kule basarak sürekli girin arkadaşlar. Mesela size şöyle söylemek istiyorum. Bu hile gibi taktikler arkadaşlar bunlar. Şimdi bunu basın abi, bunu basıp girin. Mutlaka bunu basıp girin ve şöyle şeyler oluyor mesela. Buradaki geçici görevlerde bazen hero etkinlikleri oluyor ya da vampir aldığınızda vampir etkinlikleri gibi gibi şeyler oluyor arkadaşlar. Bunları yaparak bazen etkinlikler geliyor vesaire falan filan. Bunları yaparak gayet güzel etkinliklerde ödüller kazanabilirsiniz. Benden size çok nacizane ufak bir tavsiyedir. Vampirleri almaya özen gösterin çünkü vampirler biliyorsunuz skills tarzı en güçlü ejderhalardan bir tür olarak geçiyor oyunda zaten. Benden size tavsiye, vampirleri alıp güçlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar sizin işinize yarayacak çünkü biliyorsunuz Dragon City'nin hani güzel ejderhalarından bir tanesidir vampirler. Vampirler güçlüdürler ama o kadar da güçlü değiller diye bir lafım vardı. Bu performans ejderhası olarak sınıflandırıyorum ben bu ejderhaları. Çünkü bu ejderhalar size çok kullanışlıdır ama yani oyunun ejderha dengesini dengelemek için de çok canları yoktur.
Ya bakayım, dur lan, canı kaçmış. Ha, ya yükselttiğim için şu anda bu kadar güçlü arkadaşlar. 12.000, 36.000 gördüğünüz gibi yani. Vampir ejderhalar çok kullanışlıdır. Bunları Legend'lardan daha çok almaya özen gösterin. Onun dışında sizlere başka bir teknik daha göstereceğim. Abi bu ejderhayı çok özlemişim de neyse, eğitim siktir et şimdi. Bakın arkadaşlar, bu tarz efsane ve ejderhaları almayın. Bunlar güçsüzdür. Bunun hiçbir şey altından bir şeyden hayır gelmez. Bunları almanızı kesinlikle önermiyorum. Çünkü bu ejderhaların o kadar güçlü olduklarını da düşünmüyorum. Bu ejderhayı alın arkadaşlar. 4 elementli Legend'lar her zaman bunlardan daha güçlüdür. Bunların tek şeyi burada efsane ejderhanın elementinin olmasıdır diyebilirim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yakın zamanda çok güzel içerikler gelecek. Bunun size haberini vermiş olayım bu arada. Eski kanal abonemi geri istiyor muyum? Evet istiyorum çünkü çok iyiydik. İşte yayınlar yapıyorduk falan filan. Her neyse. Arkadaşlar yayınlar konusunda size şöyle bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu kanal büyüdükçe ben yayın aç kura canlı yayında kura yapacağız arkadaşlar. Ortak bir çekiliş kimseyle yapmayı planlamıyorum. Her zaman tektim, bu yolda da tekim. Hep tek devam ettim. Devam edeceğiz öyle. Yani ben kendim için konuşuyorum. Bireysel olarak konuşuyorum yani. Tabii ki de tıklıyorsunuz, eyvallah. Çok teşekkür ediyorum. Zaten kanalın %80'ini siz oluşturuyorsunuz. %20 ben içerik atıyorum. Siz izliyorsunuz arkadaşlar. Bu benim işim oldu bir iş. Üçüncü, dördüncü taktiğimize geçmeden önce arkadaşlar, beğenip abone olursanız, like'ları da atarsanız ve videoyu da paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi abi ben size yıldız çarpması yaptığım başka bir teknikte arkadaşlar bakın. Bu ejderhayı alabilirsiniz. Çünkü bu ejderha God, OP bir ejderha. Bakın mesela bu element hiçbir şeyden kırt yemiyor. Efsane bir saf ve ilkel ejderhası var. Oyunun en güçlü ejderhalarından biri diyebiliriz biz bu ejderhaya. Bu ejderhaya sahipsiniz arkadaşlar. Bunu upgrade diyebiliriz. Ama bu ejderhanın tek eksisi special skills'in sıfır olması. Biraz saldırını zayıf ama elementleri güçlü. Ben de size nacizane bir tavsiye arkadaşlar. Bunu alırsanız işiniz iyi gider. Ondan sonra başka ne yapabiliriz abi? Başka zaten bütün taktikleri verdik. Taş basarak zaten küre alabiliyorsunuz. Hani istediğiniz kadar taş basın bilmem ne arkadaşlar. Siz bilirsiniz. Yani benim için sıkıntı yok beyler. Siz nasıl yapmak istiyorsanız kafanızda öyle şey yapın. Halledin. Şimdi ben buradan bir kader ezmesi yaptığım zaman ben sana tek diyeceğim. Bu arada arkadaşlar şu an diğer videomda şöyle söyleyebilirim ki enerjim hiç yoktu. Kusura bakmayın bu yüzden arkadaşlar. Gerçekten enerjim sıfır olduğundan dolayı size kötü bir video çıkardıysam kusura bakmayın. Arkadaşlar ben bu hero'yu kasmıyorum çünkü yani gerçekten hero kasacak vaktim ve zamanım yok. Ben sadece oyuna işte savaş yapmak için falan giriyorum artık. Hani öyle tryhard oynamıyorum dediğim gibi. Yeniden sıfırdan bir hesap açıp sıfırdan gelişme serisine tekrar başlayacağım. Ondan sonra öyle devam edeceğiz. İşte şu kaynak toplama yeri yokmuş abi. Tamam, güzel. Zaten arkadaşlar izlenmelerimizden hiç şikayetçi değilim. Son videonun izlenmesi de güzeldi. Abonemi geçiyor izlenmeler yani genellikle 329 ila 9 arası, yani 100 ile işte o şekilde bir şey arkadaşlar. Şimdi savaşlarda hile gibi taktikler serimizde arkadaşlar. Şimdi ben bunu yine de bir 25 taş daha basacağım arkadaşlar. Çünkü hani video için sizler için değer arkadaşlar. Bu yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi başka bir taktik ise Ya bu taktiği biz çok eskiden kullanıyorduk arkadaşlar. Biz hileli skill'ler basabiliyorduk önceden ama şimdi şeylere bakın, ben şu anda hile yapmanızı hiç önermiyorum arkadaşlar. Çünkü hile yaparsanız ban yersiniz. Bunun sorumluluğu ve vebali kesinlikle benim üstüme değil. Ben videoları zamanında çektim, izlendi. Alan memnun ve çeken memnun, alan memnun, izleyen memnun arkadaşlar, yani siz bilirsiniz. Benim için sıkıntı yok arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz de subs atmayı unutmayın arkadaşlar. Onun dışında size şunu da söylemem gerekecek ki dostlarım, videolarımızın izlenmesi gayet güzel gidiyor. 61 abonelik bir kanala göre gayet iyi ilerliyoruz. Teşekkür ediyorum herkese desteklerinizden dolayı arkadaşlar. Yakın zamanda zaten ben hep vücuduma yatırım yaptığım için hani işte supplementi, zırt pırt, kreatin arkadaşlar. Artık bilgisayarıma yatırım yapmaya karar verdim de bu kurla ne kadar yapabilirim onu hiçbir fikrim yok dediğim gibi. Bakacağız arkadaşlar, yani bir şekilde yolumuzu bulacağız biz de. Böyle kaliteli bir mikrofonla tarzı bilmem ne. Le oyuna devam edeceğiz. Sıfırdan bir hesap açıp bu hesabı bırakacağım arkadaşlar. Bu hesap benim için geçici. Hani video çekmek için kullanıyorum bu hesabı. Teşekkür ederim tekrardan adamın bedava hesabı güvenip verdiği için. Yani ben bu hesapta video çekeceğim. Bu hesapta çektikten sonra arkadaşlar kendim sadece sıfırdan bir hesap açacağım. Oradan devam edeceğim. Yine eğer bir inceleme olursa bana hesaplarınızı, mesela atıyorum yeni hero'nun inceleme videosunu arkadaşlar Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz ki linkler zaten her zaman açıklama kısmında bulunmaktadır arkadaşlar. Siz bilirsiniz içeriklerimizi zaten arkadaşlar. Şöyle söyleyebilirim arkadaşlar, içeriklerimizi beğenirseniz bizi çok iyi desteklemiş olursunuz. Teşekkür ederim şimdiden. Güzel bir şekilde. Zaten kupa kasıyoruz arkadaşlar. Eksi 22 yemiştik. Ama şu anda 8752. Çok iyi abi gerçekten. Şu günümüzün kurları da zaten çok tertemizden bir hafiften biraz daha düşse şöyle bir 7-8 seviyelerine. Tertemiz bir şekilde iyi şeyler yapabilirim abi. Şimdi ben buradan bir şöyle kader ezmesi yapayım. Tertemiz. Tamamdır abi. Şimdi bu arada arkadaşlar kanalımız eskisi gibi 500 ya da 600 aboneye ulaştığı zaman da yeni çekilişlerden, bakın çekiliş yapmadım diğer kanalda, bu kanalda %100 çekiliş yapacağım arkadaşlar. Kendi cebimden çıkartacağım, diyeceğim ki abi takipçilerim böyle böyle şey istedi benden, ben de onları kırmadım, aldım tarzı şeyler yapacağız arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Ya en büyük çekilişleri yapar mıyım? Söz vermem ama 3-4 kişiye ya da 2-3 kişiye işte Royal Pass, işte Dragon Pass'tir, o sudur bu sudur alırız arkadaşlar. Önemli değil, 170 lira bir şey zaten fazla. Yok 120-130 lira bir şey zaten fazla. Yok lan 140 lira olması lazım ki Royal Pass'in, fazla değil zaten. 140 lira ne abi şuraya bir Aa sen öldün mü? Ne ara öldün lan? Hiç haberim yok. Arkadaşlar hile gibi taktikleri ben zaten size verdim. Eğer muhabbet edip videoyu devam ettirirseniz ve bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Teşekkür ediyorum. Abone sayımız da gerçekten gitgide artıyor. Yanlışlıkla 8'e tıkladım ama olsun, yapacak bir şey yok artık. Sağlık olsun diyelim. Ve şuradan hemen bir kader ezmesi yapalım abi. Ben bu videoyu editleyip atarım şimdi. Siz de herhalde yarın izlersiniz kafanıza göre abi. 2 günde bir ya da 3 günde bir tarzı hafta sonları kesinlikle video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten vaktim olmuyor. İşte pazartesi geliyorum mesela, yorgun olurum. Mesela geçen çektiğim video pazartesiden kalma video. Çok yorgunum. Okul gerçekten çok yoruyor. Kaç gündür doğru düzgün uyuya bak şimdi söveceğim şimdi ha. Yeter artık. Bu ne oğlum? Gelen geçen kritik atıyor. Bu ne amına koyayım ya? Sonra küfür etmek istemiyorum ama iyice zorluyorsun sen de beni. Aa, bu ne oğlum? Tamam, GG bu kadar. Bitti bu kadar. Tamamdır abi. Çok güzel bir şekilde bunu da aldık arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve hala kanalıma abone değilsiniz. Bu arada arkadaşlar bu videoda çok konuşacağım ama canlı değilsem de gerçekten kusura bakmayın. Çünkü şeyden dolayı dostlar. Yani biliyorsunuz ki abi okul yoğun, işler yoğun, işte bir sürü olay var. O yüzden yani çok fazla hani eğlencik olamıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Ha yazın biraz daha rahatlarız beyler, ben onu söyleyeyim sizlere. Ben şöyle bir adayı da satın alacağım da. Ya direkt zaten parayı basacağım anasını satayım, 300-400 lira şu oyuna. Bu da 90 lira fazla değilmiş, iyi güzel. Güzel taş 400 milyon yiyecek, fena değilmiş. Dur bakayım, 503 taş fiyatları 140 taş 90 lira. O bayağı artmış bu arada taşlar. 1700 taş 950 lira olmuş. Neyse şimdi en son burada da kalmıştık. Şurayı bir güzel bir şekilde abi alalım ve videomuzu yavaştan kapanışa edelim. Şimdi Expanisa'yı buradan yaptım. 42.000 vurduk. Gayet güzel oldu. Ateşi de buradan yaptım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar deyip deyip duruyorum bak. Kafam karışıyor zaten. Bu arada dostlar eski intronun şerefine bu videoyu sizlerden yüksek beğeni sayısı bekliyorum abi. Lütfen bakın, lütfen bu oyunda güzel bir şekilde yüksek beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ateşi de basalım şöyle abi. Ben yakında kalitemi de arttıracağım. Siz hiç merak etmeyin. Bu kaç senedir aynı webcam'i kullanıyorum. Bir sene oldu neredeyse, hala webcam'i geliştiremedim. Çünkü vücuda yatırım derken artık vücuda yatırım yaptım. Kestim. Şimdi artık yavaştan işte ekipmanlara tekrar yatırıma devam edeceğiz. Yani bu kulaklığın mikrofonuyla minimum ne kadar giderim artık bilmiyorum abi. Ne kadar giderim artık bilmiyorum. Şimdi bir saniye, ittifakımız yoktu bizim. Arkadaşlar şimdi ben bir ekip kuracağım. Bu ekipte de bu kaçtaymışız? İlk 14'teymişiz. Bakayım sıralamaya. Arenada şu anda 8714'teyiz değil mi? Şuradayız. Berkay Göher. 8799. Peki en iyi ustalar sırasında kaçıncıyız? Sıralamam diyeyim bakayım ya. Ya 15.968 abi, ben var ya yani deli gibi kasıyor herifler, taş basıyor. Bilmiyorum abi artık adamların refah seviyesi çok yüksek herhalde. Bu kadar kupa nasıl kasıyorlar hiçbir fikrim yok gerçekten. Bu senenin birincisi kimmiş? Yukarı çıkarsam en başa döneyim şöyle direkt. Pain adlı bir 34.000 kupa kasmış. Gerçekten çok fark var abi. Neyse. Şimdi abi buradan hemen başlayalım. Tekrardan bu arada arkadaşlar dediğim gibi videolarımızı beğenip kanalımıza abone olsanız bizi desteklemiş olursunuz.
Ayrıca videolarımızı Dragon City gruplarında vesaire vesaire paylaşaraktan reklamımızı yaparsanız çekilişlerin olmasını daha çabuk sağlarsınız. Çıkan bütün arkadaşlar alacağım arkadaşlar. Sözüm sözdür. Kara delik. Siz bana hesabınızı olacaksınız. Ben size pas alacağım. Sonra hesabı geri vereceğim. Ama eğer isterseniz sizin hesap paslarınızı ben açabilirim. Açmayayım ya. Siz açın abi. Çeksin amacı o zaten. Yani siz açacaksınız. Yani video falan çekiyorum işte. Taksiden hesabı pas aldım açtım falan filan diye. Gibisinden. Şimdi Titan yaptık şöyle 28.000. Aha bakın efsanevi bir şey bak. Vampir vs Titan abi, görüyor musunuz? Ben mesela pervasız yapacağım ya şöyle. Hiçbir boka yaramadı, Allah kahretsin. Tek mi yedin? Alright bebeğim. Hepsi aya hep 12. 68.000'den güzel bir şekilde vurduk. Sen 29.000'den ben sana bir ateş çakacağım buradan ve 84.000 canım var. Ben 72.000 vuracağım sana. Sen bana tekrar ateş yapacaksın ama ben bu sefer seni tekleyeceğim. Çok tertemiz bir tekleme oldu abi, bu gerçekten iyiydi. Ateş yapalım şimdi bir tane. 121K. Oo, sağlam vurdu bu arada 40 bin. Ben bu kadar beklemiyorum. Eski Tahsin YT hesabına video gelmesini isteyen arkadaşlar olursa videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Eski Tahsin YT hesabıyla video gelsin mi bu arada? Ya da hero incelemeleri falan filan gelsin mi diye şey yaparsanız, hani yorum yazarsanız fikirlerinizi de belirtin arkadaşlar. Yorumlarınızı da okuyorum ben herkesin yorumlarını. Şöyle bir ateş yapalım. 67.442 ateş. Abi çok tertemiz. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok memnun kalırım. Videoyu da paylaşırsınız arkadaşlar. Çok minnettarlarımı sizlere sunarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın ve bye bye.